ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.
Bagajından yukarı geliyorduk. Bir arkadaşla. Mustafa Gülay'la. Biz bunu zaten anan darılır yeter dedi bize. 80 üstü de biz bunu yemiyorduk dedi.
Kardeş kardeş babamız yok, sallarımızdan tutsa, kardeşimiz yok, bizim edelim düşse. Danışıyorsun da ben seni tanıyorum, yayla çiçeklerini de yarımı sanıyorum. Ara oğlum bir yolcu da geçer bayram günde.
Anca buraya.
Buraya mı? Böyle böyle. İyi oldu. Biraz
Selam et benden çok. Ben öyle meşhur değil bunlardan.
Öyle böyle bir yakalım. Nasıl kefene geçiyor herhalde. Ölesim çok var Emre.
Gittim buradan beni doktor gönderdi. Gönderdi. Orada durduk. Canım sıkıldı. Ben de öteye beri geldim. Arkadaş dedi ki ne bir tanesi ya şu dedi lambayı yak dedi. Akşam ol. Ay, yakayım dedi. Ben de bu herifi gözleyeyim. Yapma. Vay yapma yapma. Orada diyor ki o ne oldu kardeşim ne oldu hemen tuttu kolunu. Ay yapma ben altında yatayım ya olmaz ya. Ben korkayım kardeşim yapma yapma.
Fasırada birine el çalmadı mı tabancayı evde bırakmışmış. Eğer tabancası olaydı hemen fakırda kıracaktı onlar.
Bir daha gelişime inşallah gene aynı vaziyette seni görürüm ha.
Gelenlere selam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aslan ne yapıyor? 20.
Benim mi?
Haber geldi mi?
Haber geldi mi haber? Geldi. Geldi mi? Ha.
Biraz gezeceğim, gezemiyorum. Ayakta yapacağım var. Bir de köşkü yattırdım. Yatma da yatamıyorum. Çok halım var.
Fazla da bir şey yok yani.
Sen babamdan büyük müydün?
Bey, Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Bunların demiş ki sinirim üstünde böyle onlar o fistanla beraber iş yapamazlar.
Hangi gazete? Gazete mi?
Yok yok. Bu kendimize hatıra kalacak.
Biraz boş vereyim, veremiyorum işte. Çok ciddi. Baksana şu dağlardaki özelliğe, güzelliğe.
Dayanacağım, daimacıyım. Daima bakayım mısın?
Ha peki. Bak bak. Bizim elektriğimizi, şeylerimizi yapıyoruz. Sen şimdi gitti biz mesul kaldık.
Horandan geçtik artık bir yana kadar geçtik. Horan yok. Horandan kurtulduk. Başka bir şey.
Bu yıl uşak çekmiş.
Hanım baktım burası hasta yani.
Büyükleri söylüyor. Bayan mesela Ali'nin Aslan'ın karısı ki Havize kızı var. Efendimin ailesi. Adına Şahin Tevfik kızı var. Benden ne olur? Beni kim hesap alıyor? Herkes işini şey edip gelip benden değiştiriyor. Başka daha
Bak bak bak. Sen anan zamanına gitmedin masaya sen.
Gittim de geldim bir daha.
Ne?
Evet.
Han Osman oldu.
Ya.
Komşuluklarımız.
Ne yapalım?
O aladır bak.
Hangi hale?
Canım her mahallenin, her atalığın bir adisi olur.
He.
Sizin atalıkta bir adi yok mu?
Yok, bizde yok.
Var, vardır Mehmet.
Erkekliği varmış bunun yahu sana anlatayım.
Ben seni de ben yapacağım.
Ben işte biraz yerkin gibi.
Ay gül gül. Urusları urusları. Yük taşıdın mı?
Yük taşımadım da gördüm.
İt yemez mi bunu? Bak nasıl yiyor. Bak o kadar. Madem it yemez niye alıyorsun? Değil mi hocam?
Fotoğraf makinesi öyle mi?
Sakallı makallı haberde duruyor.
Gözün iyi oldu mu gözün?
Gözüm artmasa.
İstanbul'a daha. Bak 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 kaybedememişsin.
Samsun'a yukarı ne zaman geldin sen?
Pazar günü, pazar.
Pazar günü geldin. Evet. Nerede kaldın geldiğin akşam?
Fahri'nin evinde kaldım. Ondan sonra...
Pek kocamanlık iyiydi. Şundan iyiydi. Gidemezsin, gelemezsin. Bakan da bezer, yatan da bezer.
Keşke sabahtan çekeydin çoban olur. Izgarası.
Sizleri de buraya bekliyorum en kısa zamanda inşallah.
Babasına yok bize de. Hem şehit hazırladı, şehitler kırptı, doğradı, moradı falan kıstı da şeyleri. Ben sen parasını veririm sadece. Etin parasını biz vereceğiz. Verirsin, vermezsin. Buna düştüler şimdi. Vermişim paramı.
Peki. Söyle bakalım, hoş bulduk. Mehmet Bey bu bizim işleri anladırsın işte.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Camiye gidiyorum.
Gidiyor mu cumaya?
Bazı gidiyor, bazı gidemiyor.
Ha.
Atalarımız bu dağları bize hediye etmişler, almışlar, bırakmış gitmişler. Allah ruhlarını şad etsin.
Ben şimdi o tahtaların üstü habire uzun gelirdi. Bir tıka öteye gittiğimde, baktım bir tıka daha gittiğimde arkadaş biz tahtanın ucuna varması, tahta bir yakmasıyla ongul ongul ongul. Biz birbirimize dolduk şimdi oradan aşağı.
Musun ben Yayla abi?
Efendim?
Beni hatırladın mı 20 sene önce de?
<laughs> Hatırladım tabii ya.
O zamanlar ben kafam sökük müydü başım? Ben de kocamışım bak.
Yok, sökük değildi. <laughs> Yani o zaman bir ufak uşağın hakkı.
Sağlam zannedersin,
Niye ışık çekiyor ki ışıkta?
Bazı da komada olur, nefes ver orada. Cenab-ı Allah onu oradan adına kurban olsun. Alıyor parayı, geri parayı.
Böyle güzel al, yeşilliğin içinde beni oturt böyle. Tamam mı?
Yardımda bulunmuş. Ne kadar demiş, ne kadar versin? 10 lira vermişim ben. Bir rakıcının biri gelmiş, demiş ki bana bir yardım et demiş. Rakıcının biri. Ne kadar demiş.
Zavallı Yusuf'la. Şimdi telefon da eti kesmiş. Orada aşağıdan yukarı.
Et aldım. Eti akşamca fevkalade yiyici uşağı sayesinde.
Gidiyor başı yukarı.
50 var mı?
80. 80'de sefeledik, 90'da bökeleye çıktık.
Televizyona çıkaracak seni.
Yanam bu.
Bizim insanlığımıza karşı, bizim merhametimize karşı, bizim komşuluğumuza, dostluğumuza, yoksuzluğuma, kanaat etmemize karşı böyle olmayacaktım diyeyim.
90 var mı? Ne diyorsun gençler?
Yok, gençler mi? Gençler. Benim için gençlere bir şey demem.
Niye?
Ne konuşacağım ben ya?
Bir şeyler de konuşacağım.
Allah Allah.
Bu cigarayı bırakırsan.
Of ana! Sana.
Neren ağrıyor?
Yemezsin ana kulağında. Şimdiye kadar düzük ne yaptık? Hayırlısıyla
Evet.
Ona kadar.
Gazi Hafız Temel Dural, Kafkas ve Güney Yemen cephelerindeki savaşlara katılmıştır. Savaş yıllarında çektikleri çile ve sıkıntıları anlatırken askere çarık yapmak için gönderilen hayvan derilerini, hatta eşek leşlerini de açlıktan yemek zorunda kaldıklarını, ölen askerlerin çoğunun açlıktan öldüğünü, askerin İstanbul'dan ta Erzurum'a yürüdüğünü söyler. Hicaz ve İstiklal Harbi gazilerimizdendir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Kabe'nin güvenliğinden sorumlu bir asker olarak 2 yıl üst üste görev yaptı. Hacı Osman Pirgayıpoğlu toplam 7 yıl süren Hicaz cephesindeki askerliği ve Hindistan'daki esaretinden sonra Geyikli'ye dönebildi. Gazi Gavazoğlu Ali Osman bu evi inşa etmek için temel yatağını kazmasına, hazırlamasına rağmen sık sık askere gitmek zorunda kaldığı için toplam 12 sene askerlikten sonra ancak temeli atabilmiş ve daha sonra bu ev tamamlanabilmiştir. Gazi Mustafa Algün tam 40 ay askerlik yaptı ve İstiklal Savaşı'nın tamamında görev aldı. Gördüğüm bir olay var, hala unutamadım. Sivil insanları yakıp kazıkların başına asmışlar. Kapkara kütük gibi olmuşlar. Kadınların karınlarına süngüleri sokmuşlar. Öylece yerde yatıyorlar. Sağ kalanlar yolların kenarlarına dizilmişler. Yaşasın Mustafa Kemal diyerek el çırpıyorlardı. Gazi Aydınoğlu Ali Haymana cephesinde hastalanır. Savaşa devam etmek istemesine rağmen geri gönderilir. Köyüne ulaşamadan Beşikdüzü'nde vefat eder. Acı haber annesine bildirilmek istenmez. Ancak annesi tabutta giden oğlunu açık kalmış ayağından tanır ve "Bu bizim Ali'nin ayağı ya" diye feryat eder.
Erzincan'a varana kadar Erzincan'a 1000 kişiydi, 800 kişi, 1000 kişi. Hep kırıldılar, hep oraya. Ahırdan Erzincan'ın şeye, İzmir'e kadar ayaklarım yürüdü.
Gerçek bir gazi olmasına rağmen ne İstiklal Madalyası alabilmiş ne de kendisine gazilik maaşı bağlanabilmiştir. Çünkü Vakfıkebir Askerlik Şubesi bir yangın geçirmiş ve Gazi Halil Bayraktar'ın oğullarına, torunlarına miras bırakacağı madalya için istenen belgeler bu yangında yok olmuştur. Gazi Hüseyin Atalar, Haymana cephesinde at çavunundan, yani ayak izinden arpa toplayıp yediklerini anlatırdı. Vurulduğun zaman duymadın mı? Gülümseyerek, yok, bir iki saat sonra bir yangı olduydu, baktım ki vurulmuşum. Yarıyı fark ettikten sonra topallamaya başladım.
Biz yaylaya satıyoruz, sözle çok arkadaşlar.
Serpil köylüleri bazı geceler burada silah kuşanmış bir askerin görüldüğünü, bu askerin dere kenarında abdest alıp namaz kıldığını, dere kenarında bazen ışık görüldüğünü, buraya nur indiğini ifade ederler ve buradan geceleri çekindiklerini anlatırlar. 1980'li yılların başında büyük bir sel her şeyi açığa çıkartır. Bu sel dere üzerindeki köprüyü ve değirmeni silip süpürür. Anlatıldığına göre her şeyi silip süpüren sel, içinde Şehit Hurşit'in yatmakta olduğu kabre hiç zarar vermez. Ancak mübarek cesedin ayakları açılır. Sel sonrası bu durumu yöre halkı görür. Mezarı Serpil köylüleri açarlar ve yine anlatıldığına göre daha ilk günkü gibi taptaze bir cesetle karşılaşırlar.
Güdükoğlu Ahmet bu tekiri yaparken akşam üzeri kendisine seferberlik emri gelir. Eksik kalan kapısını ay ışığında takar ve yarım saat uyuduktan sonra İstiklal Harbi için cephenin yolunu tutar. Gidiş o gidiş, bir daha geri dönemez. Afyon cephesinde şehit düşer. Kuzey Irak'a sınır ötesi harekata giderken Şemdinli'de askeri araçlarının hain teröristler tarafından döşenmiş mayınlara çarpması sonucu şarampole yuvarlanmasıyla bir ilkbahar günü şehadet şerbetini içti. Annesi Ayşe Karagöz anlatıyor.
Askere gitmeden önce devamlı "Ana, ben askere gidip şehit olup geleceğim" derdi. Bir sene peşimden böyle çağırdı. "Halil, ne şehit olması, ne ölmesi, düşman ölsün" diyordum. Ben de beni korkutuyor sanıyordum. "Oğlum niye böyle diyorsun" diye sormuyordum. Bir sene böylece peşime çağırdı. Devamlı bunu söylerdi. Şiirler yazardı sigara kağıdına, kibrit kutusuna, tahtaya şiirler yazardı. Şehit olacağını yazardı.
Kartal Harekatı isimli bir askeri operasyon sırasında Gabar Dağı mağara ağzı mevkiinde hain teröristler tarafından pusuya düşürülerek şehit edildi. Yazdığı son mektubunda "Cevap yazma, yakında geliyorum" diyordu. Ancak nereden bilebilirdi mübarek naaşının mektubundan daha önce sevdiklerine ulaşacağını? K4 pusu noktasında bulunan termal noktaya ayar yaptıktan sonra dönerken Tunceli ili Batman köyü yolu üzerinde bindiği aracı bir grup teröristin çapraz ateşe tutması neticesinde ödüllerin en güzeli olan şehitlikle ödüllendirilmiştir.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.